Hepinize merhaba Sahte Gezer ailesi. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile altıncı bölüm oynuyoruz büyük ihtimalle. Aynen altıncı bölümdü. Bugün bir Erangel oynayacağız. Erangel'da bir win almak çok istiyoruz. Umarım da alırız. Az bir şunları alalım iki dakika. Allah Allah. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar Ramazan güncellemesi mi ne geldi? Böyle hurma falan var. Değişik şeyler var Ramazan şeyinde. Ona ne deniyor? Ramazan güncellemesi mi? Yok ya, güncelleme değildi, o başka bir şeydi. Her neyse işte hurma falan veriyor. Her gün böyle ödül veriyor.
Girdim. Hemen o nerede koruma girmiş?
Bugün hurma verdi mesela.
Memiş o nerede koruma girmiş? Ne uğraşma hay kafam ki.
Oğlum bu kim lan? Bu kim lan? Bir numara konuşuyor.
Ha çıkar.
Kapatayım mı şunu mikrofon, hoparlör, mikrofonunu?
Bir atlıyor.
Kapattım. Hoparlörü kapattım. Doğru. Bu sefer abi yine uçak aynı yerden geçiyor ya. Arkadaşlar bu maçtan önce bir maç daha attım. Hatta birden fazla maç açtım. iki üç maç attım. Hepsinde fail oldum. Videolarımın hepsi çöpe gitti. Umarım bu video düzgün olur. Hadi lan gitsene, sırada bekleyen millet var, insan var. Çıktı Taksim. Ee, nasıl gidelim diyor dayı Taksim'e. Ee, Taksim. <laughs> Taksim dayı bilmeyen yoktur. Nereye atlayalım? Hmm, durun Pochinki'ye gideceğim. Ya da hep Pochinki'ye gidiyoruz. Başka yere mi atlasak? Yok ya, Pochinki güzeldir. Oğlum niye gittiniz şimdi? School'a mı gitsek? Ama yok ya, School'a da gidesim yok yani. Pochinki'ye gidesim var. Hastaneye de gidebiliriz aslında. Ne dersiniz? Hastanede alan dışında kalıyor ama bilmiyorum. Ya hadi ya, gelin ya. Ya alan dışında kalmaz belki de, oraya alanı verir, belli olmaz ama. Bir hastaneye gidelim. Sizi mi kıracağım? Ay sizi kıracağım ama camı kırarım ya. Bak bunu her videoda söylüyorum. Ha, aferin, bizden biri gitti Milta Povra. Bu arada mikro, mikrofonumu kendi imkanlarımla yaptım evde. Umarım sesim güzel geliyordur. Ben yağmurlu. Ben yağmurları durdururum.
Telif yemeyelim. Bu arada Mert Kıyak Gel şarkısı da güzel bir şarkı yani. Sponsorum falan değil ama sevdiğim için söylüyorum. Ama hemen videodan çıkıp o şarkıya gitmeyin. Videoyu izleyin ya arkadaşlar. Bu kadar emek var. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar ya. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bizim videolarımızı izleyip, bizim kanalımızdaki videolarımızı izleyip, izleyenlerden daha doğrusu kanalımızdaki videolarımızı izleyenlerden yüzde yetmiş beşi abone değil. yüzde yirmi beşi abone, yüzde yetmiş beşi abone değil. Abi niye abone olmuyorsunuz? Burada emek var yani. Yanlış mıyım? Yanlışsam yazın yorumlara yani, emek var. Bu arada bak videonun sonuna kadar izleyen harbiden adamdır ya. Abi niye çıkıyorsunuz bir dakika izleyip? Güzel bir izleyelim, sohbet edelim mesela, eğlenelim, sohbet edelim. Çıkmanıza gerek yok yani arkadaşlar. Sıkılmalı, sık-, sıkılmazsınız yani, onu da söyleyeyim de. Ben yani güzel videolar çekmek için uğraşıyorum. Ben yağmur durdururum kok. Lan oğlum dur, Uzi'yi al, Uzi'yi. Vallahi ya. Oyundaki en sevdiğiniz silah ne bu arada? Benim taramalılardan Uzi ya. Abi Uzi'yi vazgeçemem. Uzi'den vazgeçemem. Çok iyi silah. Buraya girdik değil mi? Evet, hastalarımız neredeydi? on dört nolu odada bir hastamız varmış. Hemen bakmamız lazım on dört nolu odaya. İlk önce şuradan bir iğnemi alayım. Hey sekreter nerede? Hey sekreter amca! Lan oğlum sekreteri öldürmüşler lan. Pompalıyla vurmuşlar bir de. Dur dur. on dört nolu odaya hemen gitmem lazım. Hasta varmış. Bizi bekliyor. Olamaz. Olamaz. on dört nolu oda neresiydi ya? Burası mı? Yok burası değilmiş. Ya abicim bu hastanedeki çalışanlar nereye gitti ya? Har- harbiden. Bu ne lan? Oğlum buradaki hasta nereye gitti? Hasta kaçmış. Durun arkadaşlar bir şey yapacağım. Şunun üstünde yatamıyor mu? <laughs> Belim kırıldı belim. Biri bana yardım etsin. <laughs> Biri bana yardım etsin. Yok mu lan kimse? Ay sizin gibi hastanenin. Ama ben bu hastaneyi şikayet etmezsem, tamam mı? Yürürler işte. Abi bu hastaneye baskın mı yapılmış lan? Her yerde Uzi'ler, dokuz milyonlar.
Alalım şunu da. Harbiden ne olmuş anlamadım ya. Aa bak. Şehrin en büyük hastanesini yaptılar. Bir tane hast- sağlık çalışanı koymadılar bunun içine. Acaba daha yapımda mı ya anlamadım da yani bitmiş gibi duruyor aslında. Şu köprü, bu arada ben şu köprüyü çok seviyorum ya. Bir hastaneden diğer hastaneye geçiş yap- yapılıyor ya. Al işte alan yine dışarı attı. Anlamıyorum abi, bu hastanenin hiç hastası yok mu ya? Nasıl bir hastane burası? Valla. Ya kardeşim bu ne lan? Oğlum deliler odası burası. Deliler hastanesi mi? Anlamadım ki ben. Yok hiçbir şey yok. Az dur ya, ilk önce diğer hastaneye bakalım. Niye hemen buraya geldik ki biz ya? Abi benim bir tane hasta varmış burada, onu bulmam lazım. Böyle olmaz. Hakikaten. Bak buradaki hasta da kaçmış ya. Oğlum bu hastane boşaltıldı mı acaba? Anlamadım ki ben. Buralarda hasta mı doluydu? Bana mı öyle geliyor? Yok cidden vardı. Buralarda hasta vardı. Az bir diğer hastaneye geçelim. Hemen bir selfie. Dur lan yukarı bak. Şöyle bak bak nasıl yürüyor. Nasıl mutlu ya, nasıl mutlu ya. Vallahi koronavirüsü kapmamış diye nasıl mutlu. Yukarı bak yukarı. Çık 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 çık. Çektik arkadaşlar hadi. Az şunun yüzüne bak ya. Şunun yüzüne bak ya. Vallahi çok mutlu değil mi? Bu ne lan? Koş koş koş. Ben yağmurları durdururum, kapamıyorum nedense senden ben. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen. Bir tarafım engel ben. Yağmurları durdururum, kapamıyorum. Abi telif yemeyelim ya valla. Ama güzel şarkı yani, dinleyebilirsiniz. Ağzıma da takıldı ama. Yani güzel şarkı. Gelin lan, bütün hastalığı bununla öldüreceğim. Abi hasta varsa o da ayrı mesele de. Yok mu cidden ya hasta? Abi şurada dokuz milyon mi gördüm? Görmemişim. Gerçi daha dokuz milyon mi ne yapacağım yani? iki yüz on tane var. Lan erkeksiniz gelin lan. Erkeksiniz gelin. Abi ya on dört nolu oda acaba karşıdaki binada mıydı? Biri mi var? Kimse de yok yani. Abi burası kesin var ya deliler hastanesi ya. Bütün deliler buradan kaçmış, ben size söyleyeyim. Yok abi bir tane deli yok ya. Ananı. Lan. Lan oğlum korktum. Aha, sen kaçtın değil mi lan? Bu kaçtı işte on dört nolu odada. Bu kaçtı biliyorum. Lan artist niye kaçıyorsun?
Oğlum senin var ya gıçına gıçına vururum ha. Artist. Allah ya, artistin dibi ha bu. Oğlum adam ol lan. Adam olacağım mı? Bir, bir daha kaçacağım mı? <gasps> Öldü bu, öldü. Bunu yoğun bakıma alın bunu ya. Abi bu nasıl öldü? Kesin var ya iç kanama geçirdi bu. Adam gibi eminim iç kanama geçirdi. Bir de öyle pat diye çıkılır mı ya? Vallahi yüreğim ağzımdan çıkıyordu. Pat diye böyle önüme çıktı ya. Allahu Ekber ananın. Oğlum ne oluyor lan? Bizim adam da delirdi herhalde. Hakikaten. Lan korktum ya. Vallahi çok korktum. Oraya merdiven koyulur mu ya? Bir anda aşağı inmeye başladı. Oo, alan nerede? Bizim arabamız nerede ya? Vallahi bizim bir tane arabamızın olması lazım. Ben başhekiminiz Ali Muhsin. Ben başhekiminiz Ali. Neredesiniz? Hey! Kardeşim size kaçmayın demedim mi? Kaç kere hastaneden kaçıyor bunlar. Kaç kere kaçmayın diyorum. Hala beni dinliyorlar mı ya? Nerede? Bir faydamız yok bunlara ya. Hakikaten. Oğlum alsana şunu ya. Ay bak ya. O kadar dedim büyük bir çantayla gelelim diye buraya. Vallahi ya. Hop alırım lazerimi. Oo, yok ya bu hasta kaçmış ya. Bir tane daha hasta olması lazımdı ama o hasta değil. Başka bir hasta. Az önceki gördüğümüz değil. O biraz deli miydi neydi anlamadım. Beni görünce yerinde duramıyor böyle. Bir oraya zıplıyor bir buraya, korktum zaten adamdan. Pat diye önüme çıkarsa. Hakikaten bir oraya zıplıyor bir oraya zıplıyor bir buraya zıplıyor. Aha uçak geçiyor. Vallahi uçak geçiyor. Attın mı lan drop'unu? Atsana kardeşim ya. Yok bu atmış. Değil mi? Aynen aynen arkadaşlar. Bu atmış drop'u. Biz en iyisi buradan gidelim. Buradaki deliler yoksa bizi cacık eder ha harbiden. Sonra bizi cacık etmesinler. Hemen gidelim biz buradan. Allah! Yok bizim harbi bu adam delirdi ya. Hakikaten delirmiş. <gasps> Lan oğlum bu ne lan? Zehirli gazlar geliyor ya. Ne oldu? Koronavirüs buradan bulaştı. Al işte mavi mavi. Zehirli gazlar geliyor. Kaç kaç. Bu ne ya? Zehirli gazlar geliyor. Mavi mavi. Kaç oğlum kaç. Ben koronavirüsü durdururum ama bak. Lan oğlum bu ne lan?
Bu ne ya? Koş koş. Hayda, koronavirüs kapacağız oğlum. Kaç, koşsana koş ya. Aha araba var. Vallahi aşağıda araba var. Bu bizim araba değil mi? Vallahi, vallahi arabamı buldum. Kaçırmışlardı benim arabamı. Vallahi buldum. Aa da oğlum bu ne lan? Hayda. Kardeşim bu koronavirüs biraz fazla mı ilerliyor? Biraz fazla hızlı mı ilerliyor? Hayda bin oğlum bin arabaya yo. La kardeşim bu benim arabam değil ki ya. Ya benim arabam Toros'tu Toros. Aha adam var. Aha koronavirüs kapacağız. Şimdi ne yapacağız? Gel la buraya. Oğlum seni sanki görmüyor mu ben? Oğlum bu ne lan? Bayılsana kardeşim. Vallahi ya. Biz adam öldürmüyoruz. Adamları bayıltıyoruz. Yalnız ben bu gidişle koronavirüsü kaptım. Var mı la bunun üstünde bir şey? Kardeşim var mı bir şeyin? Ya bunda da bir şey yok. Boşu boşuna bizi uğraştırıyor. Bas bas. Bas Necmi bas. Ya bu ne ya? Kaptık yine koronavirüsü. Daha yeni kurtulmuştum. Aha buldum lan. Doğru doğru, bu benim kayınpederin arabası. Hakikaten onun arabası lan. Aha. Şimdi ben bunu bir kayınpedere götüreyim de bir bana bir harçlık versin. Valla. O verdiği harçlıkla da bir dondurma mondurma alırız. Yaz da geliyor. Güzel olur. Bas bas bas. Hmm. Oh es es. Kliması da var be. Bizim kayınpeder de valla zengin ha. Bizim peder de paraya para demiyor. Anan Allah! İşte şimdi hiç kötü. Allah Allah takla attık. Şimdi ben pedere ne diyeceğim? Aha araba gitti. Ben pedere ne diyeceğim? Neyse az bir alayım bu arabayı. Bakayım çalışıyor mu ya? Hayda. Dur lan yavaş yavaş gidiyor. Hakikaten gidiyor. Vallahi gidiyor yavaş yavaş. Vallahi gidiyor. Bas bas bas. Neyse ben pedere çok çaktırmam. Allah'tan ucuz atlattık. Ucuz atlattık dedim de Allah! İki takla attık. Yani bildiğin takla attık. Korktum bak ya, yolmuş. Araba var mı diye bakalım. İyi gelmiyor araba, gidebiliriz. O neydi ya? Vallahi taklalar attım ha. Bu pederin arabası da külüstür müdür nedir ya? Biraz eski meski ama güzel yani, kliması da var. Yani adam paraya para demediği için almıyor ya. Yoksa paraya para dese alır. Vallahi. Çünkü adam parası yok. Parası olmadığı için de paraya ne dendiğini bilmiyor. Yapacak bir şey yok. O da işte hurdacıdan murdacıdan toplamış böyle bir araba. Ama bak şeyi var mesela. Kliması var, o güzel. Vantilatörü var. Allah. Dur dur. Şurada bir oturalım ya. Benim bir ilacım vardı. İlacımı içeyim.
Bunlar bize Allah. Kim? Nerede olan o? Hastaneden kaçan değil mi? Aynen. Bu kaçmamış mıydı hastaneden? Aynen öyle. Gelsin o buraya. Lan oğlum bunlar nereden geliyor? Biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Korkuyor. Nerede ya bu? Ha orada gördüm. Aha. Hayda. Kardeşim neredesiniz ya? Erkek gibi çatışalım, gelin yanıma. Böyle olmuyor ki. Oğlum nereden sıkıyor bunlar? Ya bir ilacımı içeyim, bu ne ya? Hakikaten bir ilaç içirmediler ha.
Oh. İyi bu gitti. <gasps> Ya nasıl bu? Ya abi bunlar takım, ben ne yapayım bunlara ya? Ama sinirim bozuldu. Onlar dört kişiymiş. Ben tek başımaydım. Öldürürdüm de. Üf, neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama adamlar dört kişiymiş. Bilmiyordum dört kişi olduklarını. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yani videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. P U B G Mobile videosunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.